altı. Zorlama altında uyduranlar. Daha evvel de değindiğimiz gibi, hadis toplama hareketinin ilk olarak başlamasında özellikle Emevi halifelerinin zorlama, tehdit ve işkenceleri önemli yer tutar. İlk hadis toplayan kişi olduğu iddia edilen Ez-Zuhri'nin şu sözü bunun delilidir. Biz hadisi yazmaktan hoşlanmıyorduk. Ne var ki o yöneticiler, yani Emevi halifeleri ve adamları bizi buna zorladılar. Zorlama altında yapılan toplamalarda hadislerin mevcut yönetimin iktidar, kültür, gelenek ve tarih anlayışını destekleyenleri toplanmış, buna aykırı olanlar elenmiştir. Mevcut hadisler zaten manayla nakledildiğinden birçok hadis kelime oyunlarıyla geleneği hükümleştirme yolunda kullanılmıştır. Örneğin, peygamberin kendi şahsi tercihi olarak yaptığı bir fiil anlatılırken, peygamber buyurdu ki, peygamber emretti ki tarzında, peygamberin muradı olmayacak bir tarzda kullanılmıştır. Uydurmaların yanında tarihin belli bir dönemiyle ilişkili tarihsel kimi uygulamaların, evrensel dini hükümlere çevrilmesiyle de tahribat yapılmıştır. Tüm bu uydurma ve anlam kaydırmaları ise hiç şüphesiz hakim olan sınıfın, hadis toplama için zorlama yapan sınıfın görüşleri doğrultusunda olmuştur. Zorlama altında dine sokulan uydurmalar, sırf Emevi ve daha sonra Abbasi dönemleriyle sınırlı değildir. Bu dönemlerde çoğunlukla hadis uydurma yoluyla dine sokulan ilaveler, daha sonra halifelerin, valilerin zorlamasıyla fetva ve içtihat adı altında kendini gösterir. Mevcut yönetimlerin atadığı ve maaşa bağladığı din adamları, birçok zaman bağlı oldukları ve kendilerini atayan iktidarların çıkarlarını ve isteklerini gözeterek dini görüşler beyan etmişlerdir.